Herkese merhaba, Pisa Edu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz İtalya'da yüksek lisans eğitimi. Öncelikle İtalya'da birkaç bölüm dışında sunulan yüksek lisans programlarının çoğu tezli olup 2 yıl sürmekte. Bu noktada İtalya'da yüksek lisans yapabileceğiniz üniversiteleri hızlı bir şekilde saymak istiyorum hemen. Politecnico di Milano, Politecnico di Torino, Bocconi, Roma La Sapienza, Floransa, Milano, Milano Bicocca, Bologna, Messina, Genova, Napoli Luigi Vanvitelli, Siena, Venedik Ca' Foscari, Bergamo ve Pavia Üniversitesi. Bu üniversitelerde hem Türkiye'deki öğrenciler tarafından hem de genel anlamda uluslararası öğrenciler tarafından en çok tercih edilen birkaç bölümse mimarlık, mühendislik, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, psikoloji, işletme, hukuk gibi. Bu üniversitelerin ve bölümlerin hepsi dünya sıralamalarında gerçekten çok önemli yerlere sahipler. YÖK tarafından da tabii ki tanınıyorlar. Ve hatta bu üniversitelerden mezun olduğunuzda tüm Avrupa içinde, yani sadece mezun olduktan sonra İtalya'da değil, tüm Avrupa içinde size iş arama hakkı veren ve çalışabilme hakkı veren mavi diplomaya sahip olmuş oluyorsunuz. Böylelikle bu almış olduğunuz diploma sayesinde iş bulma aşamasında kendinize oldukça geniş bir yelpaze sunmuş oluyorsunuz. Peki ya başvuru koşulları? Başvuru aşamasında aslında lisans eğitimi için temel anlamda ne aranıyorsa yine aynıları diyebilirim. Bu ne demek? Yani sizin IELTS dil belgeniz minimum B2 seviyesinde olmak üzere. Bu da IELTS için minimum 5,5-6 puan yapıyor hemen hemen. Onun dışında motivasyon mektubunuz yine. Bunlardan farklı olarak lisans eğitimi boyunca gösterdiğiniz başarı da önemli. Yani kısaca not ortalamanız. Bunlar her bölüm için aranan en temel koşullar. Birkaç bölüm için başka koşulların yerine getirilmesi gerekebilir. Mühendislik için mühendislik sınavına giriş gibi ya da mimarlık için mimarlık sınavına giriş gibi. İstediğiniz üniversite ve istediğiniz bölüm özelinde detayları öğrenmek için lütfen bizimle iletişime geçin. Peki ya başvuru aşamasına ne zaman başlamalısınız? Yüksek lisans eğitimine Eylül-Ekim gibi başlayacak bir öğrencinin Aralık ayı civarı başvuru işlemlerine başlaması önerilmektedir. Her üniversitenin ve her bölümün başvuru tarihleri hemen hemen yakın olsa da tabii ki değişiklik gösterir. Şubat'ta başvuru alan da vardır, Nisan'da başvuru alan da vardır. Fakat olası aksiliklerle başa çıkabilmek için ve son dakika telaşına kapılmamak için biz öğrencilerimize Aralık ayı civarı başvurulara başlamalarını tavsiye etmekteyiz. Ücretler ve burs imkanları. Şimdi unutmamak gerekir ki İtalyan üniversitelerinin çoğu devlet üniversitesi ve gerçekten oldukça düşük harçlarla eğitim vermektedirler. Üniversiteden üniversiteye ve tabii ki bölümden bölüme değişiklik göstermekle birlikte İtalya'da yüksek lisans eğitim ücretiniz 550 ila 3000 euro arası değişiklik gösterecektir. Bu da aslında aile gelir durumunuza göre belirlenen bir rakam ve burs imkanları. İtalya burs anlamında gerçekten öğrenci dostu bir ülke. Bunu her videoda olabildiğince tekrarlamaya çalışıyorum. Yine lisans eğitiminde olduğu gibi yüksek lisansta da hem okulların kendi öğrencilerine sunduğu burs hem de hükümet tarafından, İtalyan hükümeti tarafından yabancı öğrencilere verilen burs seçenekleri bulunmakta. Burslar için genellikle aranan iki koşul var. Birincisi sizin aile gelir durumunuz. İkincisi ise okul içindeki başarınız, yani not ortalamanız, kredi miktarınız gibi. Eğer ki 2021 yılı için İtalya'da yüksek lisans eğitimi alma hayaliniz varsa bir an önce bizimle iletişime geçin.